Selamünaleyküm hanımlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün sonunda çalışma ve namaz odamızı düzenlemeye karar verdim. Bu oda şu an sadece namaz kılınmak için kullanılıyor. Önceden kitap okuyordum, not tutuyordum, Kur'an-ı Kerim'i burada okuyordum. Bu odada olmaktan inanılmaz derecede keyif alıyordum. Evimizde televizyon olmadığı için bir veranda, iki çalışma ve namaz odamız en çok kullanılan yerlerden bir tanesi. Çünkü sessiz, sakin, bizim karşı tarafımız boştu, arsaydı. İnanılmaz güzel bir manzarası vardı. Çok büyük ağaçlar vesaire falan. Ama oraya inşaata başladıkları için manzara kapandı. O yüzden hep bu odada camın önünde zaman geçiriyordum. Manzarayı izliyordum. Bana inanılmaz iyi geliyordu. Dedim ki Gizem hadi kalk. Hemen toparlan. Uzun zamandır kendin için ne kitap okuyorsun, Kur'an-ı Kerim okuyamıyorsun, tefsir okuyamıyorsun, çalışamıyorsun, tesbihat yapamıyorsun. Artık bir yerden başlamam gerekiyordu. Umarım sonuna kadar düzenli bir şekilde gidebilirim. İçinde olduğum durumu çok seviyorum. Rabbime hep şükrediyorum. Şikayet gibi algılanacak diye korkuyorum ama öncesinde anne olmadan önce kendim için yaptığım şeyleri de özlüyorum. Çünkü beni beslediğini inandığım, beslediğini düşündüğüm birçok şeyi artık yapamıyorum. Evet, çok farklı bir yerden besleniyorum şimdi. Bundan dolayı çok mutluyum. Annelik inanılmaz derecede güzel. Ama tüm bu yoğunluğumun arasında kendime iyi gelen, ruhuma iyi gelen şeyleri de yapmayı ihmal etmemem lazım. Fırsat buldukça, zamanım oldukça dostlarımla da bir araya gelmeye çalışıyorum. Akşamları kaçıyorum falan. Benim bu konuda aslında sıkıntım yok. Çünkü Oğuzhan gerçekten çok güzel ilgileniyor kızımızla. Çok güzel bakıyor. Şu anda da hatta o ilgileniyor. Artık yavaş yavaş uyku vakti geliyor kızımın. Birazcık onu oyalıyor. Yani bununla alakalı hiçbir sıkıntım yok ama boş vaktim kaldığı zaman da dostlarımla da zaman geçirmek istiyorum. Ama kalbime iyi gelen, kendime iyi gelen şeyleri yapmak da istiyorum. O yüzden bugün yeniden başlıyorum aslında. Daha düzenli bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i eskisi gibi okumaya gayret edeceğim. Tesbihatlarımı yapmaya gayret edeceğim. İnşallah bu arada birbirimize dua edelim lütfen. Dediğim gibi bunları normal tesbihat, zikirlerim, bunları kızımı uyuturken de içimden yapabiliyorum bu arada. Bu zor değil ama ben bu odada zaman geçirmeyi, kapıyı kapatıp mumumu yaktığımda bu köşede oturup zikrimi çekebilmeyi, kendimle kalabilmeyi, düşünmeyi özledim. Bana herkes hayata nasıl yetiştiğimi, nasıl bu kadar düzenli olduğumu falan soruyor.
Gerçekten çok zor. Akşam yemek yiyoruz. Yemekten sonra kızımızı uyutuyoruz falan. Ondan sonra bulaşığı topla, evi topla, Oğuzhan'la bütün işlere giriyoruz. Biraz vaktimiz kaldığında da beraber zaman geçiriyoruz. Çünkü sohbet etmeyi çok özlüyoruz Oğuzhan'la. Tüm gün kızımızla alakalı gelişen her şeyi akşam Oğuzhan'a anlatıyorum. Bu akşam bu arada Oğuzhan resim yapacak. İnşallah, o yüzden kalemlerini falan boşalttım. Yani geçen gün Oğuzhan'a şunu söyledim. Eskisi gibi kendimize iyi gelen, kızımızdan sonra yapmayı ihmal ettiğimiz şeyleri de yapmaya başlamamız lazım. Sonuç itibariyle bir şekilde herkes çok yoğun. Herkesin çok yoğun bir temposu var. Önemli olan zaten bu yoğunlukta doğruyu bulabilmek ve huzura erişebilmek. O yüzden yeniden başlıyoruz inşallah. Tekrar söylüyorum. Belki bu sizin de yeniden başlamanız için güzel bir video olur. Öyle diyelim. Niyetimiz güzel olsun. Bu arada çok isterdim odayı dip köşe temizlemek ama gerçekten bir an önce odayı toplayıp kaydımı bitirip sizinle paylaşmak istiyorum. Sonrasında kızımı uyutacağım. Bu akşam bu odanın keyfini çıkaracağız Oğuzhan'la. O resim yapacak. Ben Kur'an-ı Kerim'imi okuyacağım. Tesbihatlarımızı yapacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Yeniden eskisi gibi bu odada zaman geçirmek beni çok çok mutlu edecek. Dediğim gibi hiç yapmıyor değilim ama ben sakin yapmayı özledim. Bu bir şikayet falan değil. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Kızımla olan her anı çok ama çok seviyorum. Onunla geçirmiş olduğum tüm zamanlar dünyadaki bütün güzelliklerle kıyaslanamayacak kadar güzel. O benim ahiret sevdam. Hep öyle söylüyorum ona. O benim cennet kuşum. Onu gerçekten çok seviyorum. İyi ki var ve hep bizimle olmasını istiyoruz. İnşallah. Ama dediğim gibi önceden yapmış olduğumuz, alışmış olduğumuz şeyleri yeniden yapmak istiyoruz. Ne kadar devam edebiliriz bilmiyorum. Çünkü anne ve baba olduktan sonra her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Ama en azından yeniden başla dedim kendime ve yeniden kalktık ayağa. O yüzden şöyle güzelce bir toparlamak istedim. Dediğim gibi bu oda sadece namaz kılmak için kullanılıyordu. Yani gördüğünüz gibi toz vesaire yok zaten. Çünkü hemen hemen her gün bu odayı da süpürüyorum. Ama kızımızın girmesi bu odaya yasak. Çünkü kitaplar var, halı yünlü, evdeki bütün halıları kaldırdık biliyorsunuz alerji hastası olduğu için. O yüzden hep bu odada kapıyı kapatıp hızlıca namaz kılıp Oğuzhan çıkıyor. Ben zaten hep kızımın yanında gündüz namaz kılıyorum. O yüzden şu an heyecanlıyım anlayacağınız. Siz neler yaptınız? Anne olduktan sonra hayata nasıl döndünüz? İbadetlerinizi nasıl yaptınız? Yorumlarda bana yazarsanız birbirimize motive olursak, motive edersek birbirimizi çok ama çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız ve lütfen sorduğum soruya cevap verirseniz çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler.